Şimdilerde sakin görünen bir hocanızım belki ama bakmayın öyle göründüğüme. Gerçekten çok hareketli bir çocuktum. Öyle ki koltuklarda zıplar, kendimce battal gazi olur, ağaçlara tırmanır, hayali düşmanlarımın üstüne atlar, vatan kurtarırdım. Küçük bir İç Ege şehri Kütahya'mızın küçük sokaklarında her akşam hava kararına kadar top oynar, Ali Sami Yen mi burası, yavaş vur sözünü en çok ben işitirdim. Hırsız polis oynadığımızda mahalledeki caminin çatısına tek başıma tırmanır, böylelikle asla yakalanmaz, nasıl saklandığımın sırrını arkadaşlarıma söylemez, üstüne bir de havasını atardım. Bugün insan beyninin nörobiyolojisine dair bilgimle baktığımda akademik sosyal işlevselliğim hemen her zaman iyi düzeyde olduğu için dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı almadığımı ama DRD4 polimorfizmine sahip olabileceğimi, yani davranışlarımın heyecan ve yenilik arama paternine uyduğunu ve risk almayı özellikle küçükken çok sevdiğimi söyleyebilirim. Önemli nokta ise bu tarzımı tam anlamıyla canım dedeciğimden almış olduğum gerçeği. Kendisi askerliğini Eğirdir'de tam 2 yıl komando olarak yapmıştır. Küçükken sanırdım ki dedemin bu dünyada gücünün yetemeyeceği hiçbir şey yok. Yüzlerce koyun, onlarca inek ve tavuğun yanı sıra koca koca arazilere ekip biçen adam aynı zamanda aklı selimiyle köyümüzün bilgesidir. Üniversiteye kadar yazları harman zamanı köyümüze gider, dedemin en önemli yardımcısı olurdum. Köyümüzün arkası çam ormanlarıdır ve orman müdürlüğünün izin verdiği tarihlerde köylüler ormana gidip kışın yakmak için kurumuş odun ve kozalakları toplar. Köyümüzde bu sürecin adı kobağa gitmektir. Dedem ve kardeşimle birlikte kobağa gidişlerimizi unutamam. 9-10 yaşlarındaydım. Traktörle tanyeri ağarmak üzereyken köyden ormana sürü sürdü dedem. Kardeşim ve ben koca tekerlerin üstündeyiz. Karşıdan bakınca bizden evvel orman yoluna düşmüş iki traktör önümüzde gözüküyor. Dedem gazı kökleyip el gazını da son seviyeye getirip yandan müzip bir gülümsemeyle bakış attıktan sonra nara attı. Kimse beni geçemez. Traktörün ivmelenmesiyle dedemin kucağına düştüğümü, kardeşimin dedeme tutunarak haydi bastır diye dedemi daha da gazlayışını, benimse hızım ve dedemin neşesiyle kendimden geçerken diğer traktörlere nanik yapışımı hatırlıyorum. Hatırladıkça da tebessüm ediyorum. Koca Çınar dedem ise 90'ında ve selamları var.